Geçsene. Geçiniz dedi. Pas verdi. Evet. Lütfen geçiniz. Geçiyoruz zaten. Al. Senin olsun biletin. Evet. Meryem Ana'yı ziyaret ettikten sonra Hazreti Meryem Ana'yı şimdi Efes Antik Tiyatro'nun oradan devam ediyoruz. Buraya baya baya yıllar önce gelmiştim. Bekardım o zaman. Şu an evlendim ve Karaman'la birlikte geliyorum. Karaman kaybolsa aramam.
Değişmiş mi?
Evet, değişmiş. Yani ne değişecek? Binlerce yıldır değişmeyen şey <laughs> 30-35 senede mi değişecek? Bu akşam bir de şey var. Yaşayan mumyamız bize dezavantajı var. Yaşayan mumyamız Ajda Pekkan'ın konseri var. Milli mumyamız.
Evet, evet.
Ondan dolayı amfitiyatroya giremeyeceğiz. Çok moralim bozuldu. Kazım Bey'le buyurun.
Evet.
Kapatayım.
Evet, şu anda Efes Agorası'ndayız. Burası üst sınıfın hayatını yaşadığı ve arkamızdaki görünen şu yapı Agora hamamlarıdır. Yani burada sadece yönetici sınıfı ve zenginler temizliğini yapabiliyor. Ama yerel halk, alt sınıf ne yazık ki bu tarafa çıkmaları kesinlikle yasak. Burada inanılmaz derecede bir sınıfsal farklılık vardır. Ve şu anda biz bu üst sınıfın, yönetici sınıfın olunduğu alandan girişi yaptık Efes Antik Kenti'ne. Şu anda aşağıya Celsus Kütüphanesi'ne doğru yolculuğumuza devam ediyoruz.
Evet, Kazım dostumun dediği gibi katılıyorum. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Evet. Ajda burada konser verecek galiba. Kolay gelsin. Amfi burası. Şu an konser olacağı için yemek veriliyor. Özel bir konsermiş. Biz de bunu denk geldik. Hello. Vaktimiz yok. Evet. Efes.
Antik şehrine bu yollardan giriş yapıyoruz. Binlerce yıl önce kimler, nasıl, hangi durumlarda buraya gelmiş? Çok enteresan duyguları yaşamak. Bağcığın yine açılmış. Buralara o zaman girebiliyorduk. Şimdi çevirmişler. İçeride resim çekilebiliyorduk.
Taşlar çok kötü ya. Mermer.
Karaman yoruldu bugün bayağı. Sabah 5'ten beri ayaktayız çünkü. Aa, burası çok harika. Bak Meduza'yı işaret etmişler. Meduza. Bakışlarına kaldığın zaman taş kesiliyorsun. Hani sen beni istemeye geldiğin zaman bakmıştın ya, o zaman işte.
Baksana. Bu arayı ışıklandırıyorlar değil mi?
He.
Baksana daha bir sürü çalışma var içeride.
Merhaba, kolay gelsin. Girebilir miyiz? Deneyeceğiz bakalım. Karaman biletlerimizi aldı. Şu an burası yamaç evleri oluyor değil mi? Eski Roma dönemine ait zengin evleri. Bu arkadaş çok yardımcı oldu bize sağ olsun. Şimdi buradan konturla geçiş yapacağız. Evet, lütfen geçiniz diyor ve geçelim. Kırmayalım arkadaşları. Burası harabeydi benim geldiğim yıllarda. Al canım biletleri. Sonra buraları çok güzel yapmışlar bu şekilde. Hello. Where are you from?
China.
China. Ah, good. Welcome to Turkey. I am here.
Thank you. Very, very nice country.
<laughs> Burası Romalıların en zenginlerin takıldığı yerler. Yamaç evler oluyor. Vay, çok güzel ya. Çok güzel değil mi? Çok ferah. Bu Efes Antik Kenti'ndeki bu yamaç evlerine giriş için ayrı bir ücret veriliyor. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama bayağı yüksek bir ücret. Evet, ekstra bu 200 TL'ymiş. Aa, duvardaki freskler çok güzel. Görülüyor mu bilmiyorum ama.
Oo, şuraya baksana. Amma nasıl yapmışlar bunu böyle?
Evet, çıkalım, bak bu orijinal.
Hadi ya.
Evet.
Hmm.
Şu an binlerce yıl önceki tarihe dokunuyorsun. En tepeden daha da güzel görünüyor. Burası bayağı yüksek bir basamak. Bazı çekimlerimde arkadaşlar sormuşlar neden aksıyorsun? Uzun yürüyüşlerden sonra motor kazasından dolayı platinlerim var ayaklarımda. Bundan dolayı uzun yürüyüşlerde yorgun oluyorum ve çiviler acıtıyor, platinler acıtıyor. Bu yüzden aksama yapıyorum, bilginiz olsun. Bunu da Efes'in yamaç evlerinden bilgisini vereyim.
Zaten
Mozaiklere baksana ne güzel.
küçük küçücük.
Evet. Ama şeyde daha çoktu bu mozaikler. Şuraya bak ne kadar güzeller ya. Vay. Antep'te, Gaziantep'teki müzede mozaikler çok daha güzel.
Bak şöyle.
Evet.
Kesin burada altın da bulmuşlardır.
Hayda. <laughs>
Zengine de diyor ya. Kesin vardır. Çıkarmışlardır. Acaba tepeye buraya doğru çıkmamıza gerek var mı?
Her yerine çıkacağım.
İlhan o tarafa yetişemezsin ama.
Yetişirim.
Niye etrafı komple kapamışlar biliyorum.
Burası ayrı bir yer tabii.
Yağmur gelmesin diye acaba? Ben sana akşam geleceğim tabii.
Efes için bir çatı. Bak bunları görmeyecektik eğer çıkmasaydık buraya.
Ay nereye çıkacağız?
Ama şu mozaiklere bak, çok güzel ya.
Evet, mutfak mı?
Aslan mozaiği var, görüyor musun?
Mutfak mı burası?
Ah. Filozof resimlerinin 24 restorasyonu yapılmış. Şu aslan mozaiği. Duvar resimleri falan da çok güzel Öznur. Baksana şuraya. Aa, harika.
Komple evmiş değil mi buralar?
Evet, ayrı ayrı evlermiş. Zenginlerin evleri. Aha, balık. <laughs> Görüyorsunuz balık gravürü. Burası muhtemelen hamam ve tuvalet. Ah. Çık çık bitmiyor. Aa, şuradaki harikaymış. Onu nasıl gösterebilirim ki? Basamağın arasından.
Şuna bakalım şöyle.
Çok harika. İşte en tepeye çıktık arkadaşlar. Burası yamaç evlerinin en tepesi. Bayağı yoruldum. Karaman sen de yoruldun değil mi?
Ben de yoruldum da seni akşam göreceğim. Ben bir şey demiyorum şimdi sana. Bacakların ağrısın da.
Sen yanımdayken bir şey olmaz. Bak bak şuradaki şeyi görüyor musun? Gerçi kameradan görünmez de yakınlaştırmak lazım. Çok iyi ya. Hadi şimdi inişe geçiyoruz. Buradan da iniş yok gerçi. Odaların üstünde geziyoruz. Baksana gravürlerin üstünde. Ama çok iyi ya. Hamam, tiyatro odası.
Çekilseydik ya.
Efendim?
Resim çekilseydik ya.
Tamam. Çekilelim. Evet kıymetli dostlarım. Efes Antik Tiyatrosu'nda yamaç evlerindeyim. Antik Tiyatrosu'nda yamaç evlerinde şey var. Zengin Romalıların oturduğu bölümlerdeyiz. En üstündeyiz daha doğrusu. Değil mi Karaman? Evet Karaman, gel bakalım Karaman, seni de bir görelim. Ondan sonra ortamı çekeceğim. Karaman'la Romalı olduk bugün. Hemen çekim yapıyorum şöyle zoomlu mumlu. Harika.
Bence bu müze taşlarını tekrar döşemişler galiba.
Hayır. Hiçbir şey üstüne konulur mu? Saçmalama ya. Olur mu öyle şey?
Ama nasıl? Toprak yok muydu bunun içinde sen?
E tamam, toprakları falan almışlar.
Allah Allah.
Bence burayı
Duvar işlemeleri bile duruyor. Harika ya. Mükemmel. Sevgili dostlarım, kapatıyorum ve tekrar Efes Tiyatrosu'na doğru. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım Karaman. Efendim. Hadi bakalım Karaman, gidelim.
Herhalde şuraya doğru kazılsa daha bir şey çıkacak galiba.
Belki.
Arka tam çıktı. Arka ama ışığı böyle yapman lazım şuraya. Böyle yapman lazım.
Kiti kiti. <laughs>
120 años ellos excavaron y reconstruyeron solamente 20% de Éfeso. Actualmente visitamos solamente 20% de la ciudad original.
Yıllar önce buraya geldiğimde hatta videom da var, içeriye kadar girmiştim.
Por eso es muy importante
Ama kapalı nedense, muhtemelen
el tamaño de Éfeso. Es un ejemplo para entender el tamaño de Éfeso.
tadilat içinde.
Al fin de este camino, en la derecha podemos ver las murallas altas. Estas murallas son murallas.
Evet kıymetli dostlarım, birkaç fotoğraftan sonra çıkıyoruz buradan. Yolumuz bayağı uzun. Karaman çok yoruldu. <laughs> Görüşürüz. Burası bir seyir terası. İşte Antik Yunan'dan kalma bir bayan.
<laughs> Ha inan sen de.
Oraya doğru gideceğiz tabii.
Evet, bu akşam burada konser olacak. Burası neresi? Efes Antik Tiyatro. Karaman iyi geldik değil mi? Karaman. Görmesin güvenlik. Bu akşam burada Ajda konser verecek. Ha. Tamam, teşekkür ediyorum dostum.
Bir resim çekecek bak.
Bu arkadaş da çok yardımcı oldu. Bir resim çekilebilir miyiz? Hava kararıyor. Antik tiyatroda bir çekim yaptım nihayet. Yasak masak dediler ama şudur budur. Yine kanala girdik. Buranın tadilatı bitmiyor zaten hiç. Şimdi arkadaki mezarlıklara doğru gitmeyi düşünüyorum. Evet, görüldüğü üzere burada da anıt mezarlıklar. Belki şöyle göstereyim. Bunun da mezarına yeni başlamışlar, yapacaklar. Değil mi lan?
İçindeki iskeletler nereye gitmiş? İlhan?
Bazı gladyatörlerin de anıtları burada. Evet, resmedilmiş. Tabii içinde bir şey yok. Bak bu eşilenlerin altından hep bir şeyler çıkacak, biliyor musun?
Kesin çıkar. Daha dağını komple esersen şöyle yine daha da çıkar yani.
Tabii ki.
Vardır yani, bak bayağı kazanıyor da.
İlerideki antik kiliseye gidelim mi? Bak herkes gidiyor oraya.
Çok uzak bir kendine.
Yeni biletlerimizi aldık. Deneyim Müzesi diye bir yere giriyoruz. Burada bir sene olmuş açılalı. İşte ekrandan görsel olarak tutar mısın şunu cüzdanımı koyayım. Ekrandan görsel olarak gösterim yapacaklarmış. Bayağı koşturduk sabahtan beri bu arada. Biletlerimiz bunlar. Karavanla birlikte giriş yapacağız. Karavan da bayağı yoruldu. Ben de bayağı yoruldum. Şöyle yapalım. Ondan sonra durum bu.
Böyle şeyleri hiç önemsemiyor.
İçeride görüşmek üzere.
Doğru diyor.
Bilmiyorum.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Alayım hemen. Buyurun.
Al canım. Buradan sesli rehber noktasıymış. Buradan sesli rehberleri alacağız. Türkçe. Buradan kulaklıklar veriliyor. Kolay gelsin arkadaşım.
Sağ olun, teşekkürler. Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi seyirler.
Bu kulaklıkları takıp içeride seyrimize devam edeceğiz. Şimdi kulaklıklarımızı taktık. Bunlarla birlikte sesli tanıtım yapılacak. Hologram görüntüsü falan olacak muhtemelen. Grup şeklinde içeri alıyorlar. Ama grup şeklinde içeri alınca içeride grup olarak ne yapacağımızı bilmiyorum. İçeri girince öğreneceğiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. 54 saniye kalmış. Şu an başlayacak.
Çok sevdik.
Yeni bir yere geçiyoruz. Şimdi görsel orada devam ediyor. Biz kulaklıklarla görüyoruz. Ancak ses gelmediği için, vay burası harikaymış. Ses gelmediği için tabii videodan duyulmuyor.
Baksana içinde.
Ay çok harika oldu. Ay, çok harika.
Pardon, müzenin ismi neydi acaba? Efendim? Dijital Müzesi. Teşekkür ederim. Efes Deneyim Müzesi. İyiyim. Efes Deneyim Müzesi'ndeydik. Çok güzel geçti. Akşam da oldu zaten. Dolayısıyla bitti. Ajda hala söylüyor. Allah'ım, bu kıyamet kopana kadar bu kadın söyleyecek herhalde ya.
Şey çok güzel ya, böyle şehrin içine doğru gidiyorsun ya. Süper bir şeydi.
Değil mi?
Kendini orada hissettin ya. Çok, bir ara başım döndü böyle, sanki onun içinde zannettim. Çok güzeldi. <laughs>
Sevdin mi?
Sevdim. Nasıl yapmışlar ya? Çok güzel yapmışlar. <laughs> Saat kaç oldu bu arada? 15 dakika var.
Evet, müzeden ayrılıyoruz. Şimdi yavaş yavaş akşam gezisi başlıyor. Bu arkada duyulan ses de şuradan gelen Ajda'nın konser sesi.
Orada hasta olmasak daha da hasta olmayız herhalde ya.
Yok, mümkün değil.
Çok soğuktu çünkü biz çok terliydik.
Memnun kaldın mı?
Evet, güzel. Memnun kalmayacak bir şey yok.
Dün neredeydik, bugün neredeyiz, değil mi?
<laughs> Yani. Güzeldi. Ama Ajda Hanım'la gördük. Ay el salla. Ajda Hanım.
Çanakkale'den sevgiler Ajda Hanım. Sevgiler, saygılar Çanakkale'den size. Evet, Ajda'nın da selamını aldık bakalım. Önümüzdeki yüzyılda yine yaşayacak zaten bu. <laughs>
Maşallah baksana vallahi.
Hayırlı akşamlar. Kendine iyi bak, olur mu?
Bitti mi işiniz?
Bitti. Gidiyoruz, grup bekliyormuş.
Tamam abi.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal. Eyvallah.
Çanakkale'ye gelsem ararım seni.
Her zaman beklerim.
Zum Beispiel die Tunesien Exkursion. Bu arabadan indi demek ki.
Evet, bu arabadan inmiş. Evet, Ajda Pekkan'la da selamlaştık. Çanakkale'den sevgiler deyince. Gördün mü Karaman?
Evet gördüm.
O kadar milletin içinde nasıl hemen ulan bu kocam var ya bu kocan. Ah Karaman kaybolsa aramam işte.
Maşallah nasıl bir şey duruyor.
Dinç duruyor değil mi?
Evet.
Bu gece ışıklandırması gayet güzel olmuş bu arada. Bakın şöyle. Efendim. Efendim. Böyle ışıklandırmalar falan çok güzel. Aha elektrik gitti. Ha, kapatıyorum. Evet. Yokuş yukarı çıkıyoruz şu an. Ajda'yla da görüştük. Çanakkale'den selamlar dedik. Bize kalp işareti yaptı böyle bir şeyler falan. Ondan sonra yokuş yukarı böyle çıkıyoruz. Hava karardı. Telefonun aydınlığı çok olduğu için telefonda çekiyorum. GoPro'da görünmeyecektir çünkü bu. Bayağı bir karanlık yani çöktü. Efes Antik Kenti'nden çıkış yapıyoruz şu an. Bayağı yorulduk. <laughs> Hadi görüşürüz.